Merhaba, Aysu ile Nefes Al YouTube kanalıma hoş geldin. Bugün seninle Kundalini Yoga'nın üç temel meditasyonundan bir tanesi olan Sat Kriya'yı paylaşmak istiyorum. Sat Kriya gerçekten önemli ve her gün uygulayabileceğimiz kriyalardan bir tanesi. Söylenen şu ki üç dakikalık Sat Kriya pratiği bir buçuk saatlik yoga pratiğine eşit denk geliyor. Bu yüzden her gün yapılması öneriliyor. Çok faydası var. Birkaç tanesini sana sıralamak istiyorum burada. Öncelikle sindirim sistemimizi rahatlatıyor. Kök çakradan başımızın tepesine kadar yedi çakramızın da dengeye gelmesine yardımcı oluyor. Ruh, beden, zihin dengesini sağlıyor. Ve e, bence en önemli özelliklerinden bir tanesi çocukluk travmalarımızı iyileştiriyor olması. Eğer düzenli bu Sat Kriya çalışmasını günlük pratiğinize alır ve her gün yaparsanız ve bunun bir süresi yok. Yani dilersen kırk, yaptığımız o kırk günlük meditasyonları içinde yapabilirsin. Ama hayatının bir parçası haline getirip günde sadece üç dakikanı bu kriyaya ayırarak hem enerji bedenini güçlendirmiş olursun, hem sinir sistemini güçlendirmiş olursun, hem de o geçmişten gelen çocukluk travmalarını şifalandırmış olursun. Bu yüzden önemli ve çok kıymetli meditasyonlardan bir tanesi. Çok çok öneriyorum kendi hayatına alıp uygulamanı. Burada beraber yapacağız. Dilersen bu meditasyonu her gün bu kanalın üzerinden takip ederek benimle birlikte yapabilirsin. Nasıl çalışıyor sistem? Öncelikle kaya pozu dediğimiz dizlerimizin üzerindeki oturuş pozisyonuna geçiyoruz. Bu önemli çünkü sindirim sistemimizi destekleyecek bu oturuş şeklimiz. Eğer senin için çok zorsa destekler alabilirsin. Şöyle ki kaya pozu dediğimiz pozisyon, dizlerimin üzerine gelip oturma kemiklerimi topuklarıma yerleştiriyorum. Ellerim dizlerimin üzerinde. Şimdi burada bazılarımız için durmak zor olabilir. Hepimizin anatomik yapısı farklı ve bunu gözeterek ve destek almaktan çekinmeden bu çalışmaya girmek ve meditatif halde kalmak önemli. Omurganın dikliğini ve uzunluğunu koruyoruz, hatırla. Bu şekilde kalamıyorsan ayak bileklerinin altına bir battaniye serebilirsin. Bu ayak bileklerini rahatlatacaktır. Belki e, bu şekilde oturduğunda anatomik yapın e, dolayısıyla bedenin öne ya da arkaya doğru gidiyor olabilir. Skolyoz olabilir bedeninde ve bu seni rahat ettirtmiyor olabilir. O zaman bu tür yastıklardan destek alabiliriz ya da bir battaniyeyi dörde katlayarak da yapabilirsin bunu. Şu şekilde dizlerinle Topukların arasına bir yastık yerleştirebilirsin. Bu da bedenini çok rahatlatacaktır. Her meditasyon oturuşunda hatırla, önemli olan omurganın dik ve uzun olması, kuyruk sokumundan başımızın tepesine kadar uzuyor olmamız. Bu nefes akışımızı da destekleyecek. Aynı zamanda Sat Kriya bir e, nefes çalışması, akciğer kapasitesini de güçlendirecek olan çalışmalardan bir tanesi. Burada ateş nefesi de bir parça devreye giriyor. Ateş nefesinin ne olduğunu merak ediyorsan diğer YouTube videolarımda bunu açıklamıştım. Oradan izleyebilirsin. Elimizin bir duruşu var. Bu kriyada hem mudrayı hem mantrayı kullanıyoruz. Yani ses bilimini ve ellerimizdeki o sinir ağlarından geçen enerji gücünü de kullanacağız. Aynı zamanda beynimizdeki salgı bezlerini de aktif hale getiren çalışmalardan birisi. Şöyle avuç içlerini önce dua pozisyonuna getir, birleştir. Sonra diğer parmaklarını, işaret parmaklarını açıkta kalacak şekilde diğer parmaklarını kapat. Biz e, kadınlarda sol baş parmak sağın üzerine yerleşiyor. Erkeklerde sağ baş parmak solun üzerine yerleşiyor. Öğreti de bu şekilde geçiyor. Ee, ama bir bak, belki de senin için şu anda içinde bulunduğun enerji e, dolayısıyla belki sağ baş parmağın bir kadın olarak solun üzerinde durmak ya da bir erkek olarak sol baş parmağın sağın üzerinde durmak isteyecek. Buna tamamen bedenin karar versin. İzin ver. Ama orijinal pozumuzda dediğim gibi işaret parmakları hepimiz için birleşik. Diğer parmaklar kapalı. Kadınlarda sol baş parmak sağın üzerinde, erkeklerde sağ baş parmak solun üzerinde. Nasıl rahat edeceksen. Ve bu pozisyona ellerimi getirdikten sonra kollarımı başımın tepesine doğru yükseltiyorum. Omuzlarımı kulaklarımdan uzaklaştırıyorum. Dirseklerimi hiç bükmeden kol boyunca yukarıya doğru uzatıyorum bedenimi. Yine burada dikkat etmen gereken bir şey, şöyle bir gözlerini kapattığında kuyruk sokumunun iyice yere doğru ağırlaşmış olması ve buradan aşağıdan yukarıya doğru bir enerji yükselişi var. Kollarımızın pozisyonu bu şekilde kalacak. İşaret parmaklarım burada anten görevi görüyor ve yukarıdan enerjiyi alıp e, aşağıya, aşağıdan enerji yukarıya doğru yükseltmeme yardımcı olacak. Bu pozisyondayken bir mantramız var. Sat Nam, ben gerçeğim, gerçek benim kimliğimdir mantrasını söyleyeceğiz. Uzun bir sat, kısa bir nam ya da uzatarak nam da diyebiliriz. Sat, nam, sat, nam, sat, nam. Bunu söylerken dikkat edersen göbek deliğim İçeri ve yukarı doğru gidiyor. Aynı o ateş nefesinde yaptığımız gibi. Her sat dediğimde karnımı içeri ve yukarıya doğru çekiyorum. İstersen ellerini şöyle bir göbek deliğinin üzerine koyarak bunu deneyimleyebilirsin. Sat, nam, sat, nam, sat, nam. Karın içeri ve yukarı doğru hareket ediyor. Sat derken dilimi üst damağıma değdiriyorum. Bu da epifiz ve hipofiz bezimi aktive etmeme yardımcı oluyor. Bu da önemli. İşte burada da sağ ve sol beyin lobları devreye girecek. Bunlar hatırlanması gereken şeyler. İlk başlarda belki oturtmak e, zaman alabilir ama kriyayı yaptıkça, bu meditasyona çalıştıkça bunların hepsi yerine oturacak. Ve sadece üç dakika yapacağız bunu. Şimdi rahat bir kaya pozisyonuna doğru yerleş. Gözlerini kapat. Ağzından nefesini boşalt. Bedenini meditasyon için hazırla. Omuzlarını kulaklarından uzaklaştır. Çene hafif göğüs kafesine doğru yaklaşıyor. Bir hatırlamamız gereken nokta daha. Tüm meditasyon boyunca gözlerim kapalı ve içeriden yukarıya doğru burun, burun köküme, iki kaşımın ortasına odaklıyorum gözlerimi ve oradan hiç ayırmıyorum. İçsel gözünle üçüncü gözüne odaklan. Ve burada sabit bir şekilde tut bedenini. Önce derin bir nefes al ve boşalt. Her Kundalini Yoga çalışması bir açılış mantrasıyla başlar. Om Namo Gurudev Namo. Tüm varoluşun içindeki sonsuz bilgeliğin ve kendi içimdeki öğretmenin önünde saygıyla eğiliyorum. Eğer kalbinden geçiyorsa bu mantrayı meditasyona başlamadan önce her seferinde üç kez tekrar edebilirsin. Ben müziğimizi açarken kollarını, el mudranı hazırla. İşaret parmakları bir arada avuç için tam birleşik. Kollarını bedenin yukarısına doğru yükselt. Omuzlarını kulaklarından uzaklaştır. Dikkatin iki kaşının ortasında. Nefes al ve nefes ver.
Sat Nam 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 Sat Nam
Derin nefes al, tut nefesini, kök bilinini uygula. Anüsün cinsel organı, karnı sık, içeri yukarıya doğru.
Yavaşça boşalt nefesini. Boşalttığın nefesi tut, kök kilidi uygula. Tekrar derin nefes al. Yavaşça boşalt. Ellerini aç, yukarıdan aşağıya doğru parmak uçların havayı süpürerek yavaşça yere gelsin ve ellerini hemen yere kökle. Kaç derin nefes, uzun nefes al ve ver burada. Gözler hala kapalı kalmaya devam etsin. Bedendeki enerji akışını hisset. Kök çakrandan başının tepesine doğru yükselen enerjini fark et. Çakraların dengelendi. Bedenindeki ateş enerjisi, agni enerjisi yükseldi. Şu an burada her ne oluyorsa olana izin ver, olana evet de. Tekrar derin nefes al. Boşalt. Hazır olduğunda yavaşça gözlerini aç. Evet. üç dakika yapmak bile gerçekten çok güçlü dönüşümler yaratıyor bedenimizde. Şifa olsun, bütüne katkısı olsun. Her Kundalini Yoga çalışması bir açılış ve kapanış mantrası ile başlıyor. Açıklama kısmında bunu yazıyor olacağım. İstersen, dilersen, kalbinden geçiyorsa bu mantraları söyleyerek bu çalışmayı başlatıp sonlandırabilirsin. Satnam.